Gitme. Gidersen, gidersen bir daha gelmeyeceksin biliyorum. Gitme. Elini çekip üzerimden, arkana bakmadan gitme. Unutma geçmişini, unutma beni. Sağ yanımı bırakıp gitme. Sol yanım olmuştun hani. Omuzlarında yük müydüm? Hani çok severdin, bırakmazdın beni. Ne oldu da gidiyorsun? Hadi söylesene. Yük mü oldum sana? Sol yanım, sol yanım boş ama gitme. Elimi bırakıp da ellere bırakma beni. Gitme, gitme uzaklara. Gidersen, gidersen bir daha gelmezsin biliyorum. Kim gittiği yerden geldi ki sen gelesin? Gitme. Uzaklara gidip de üzme beni. Gidersen eğer dönmeyeceksin. Sen dönsen de bıraktığın yerde ben olmayacağım, beklemeyeceğim seni. Gitme. Gitme bırakıp da. Gitme uzaklara. Sağ yanımı, sol yanımı boş bırakma benim. Doldurmasın oraları kimse. Gitme işte. Gitme sakın. Bırakma ellerimi. Bırakma beni. Gitme.